Merhabalar sevgili Yaşam Destek T V dinleyenleri, sevgili ebeveynler. Bugünkü konumuz yedi aylık bebek gelişimi. yedi aylık bebeğin gelişimi nasıl olur? Boyu, kilosu nasıldır? Kız bebeğin ne kadardır? Erkek bebeğin ne kadardır? Neler yapabilir? Sosyal e, durumu nedir? E, bu ay bizi neler bekliyor gibi bilgiler hakkında size kısa kısa e, notlar ileteceğim. Umarım faydalı olacaktır. Evet, yedi aylık bebek artık yedi aylık bebek demek bütün evinizin düzenini değiştirebileceğiniz bir döneme girdiniz demektir. Çünkü bebeğiniz artık e, emeklemeye çok hazır. E, belki bazı bebekler böyle geri geri gidiyordu bu dönemde. E, her bebekten bebeğe değişir. Bunu zaten gözlemlemişsinizdir belki yakınlarınızın ve kendi diğer çocuklarınızla ilgili. E, bebekler geri geri falan giderken bir bakmışsınız ki ileri atılarak e, maşallah böyle <laughs> böcek gibi sağdan sola soldan sağa böyle savrula savrula koşuyorlar resmen. E, bu tarz e, hızlı emeklemelerin olduğu bir dönem ve e, tek başına ayakta tay tay e, durabilecek bir e, pozisyona geldiler artık. E, Kendi başına bağımsız bir şekilde hareket etmek için elinden geleni yapacaktır bu dönemde yedi aylık bebekler. Ee, ilk zamanlarda çevre tehlikelerini farkında olmadıkları için e, işte sehpanın örtüsünden tutarak çekecektir. İşte koltuğa, masaya ne bulursa artık e, onlara sarılarak ayağa kalkmaya çalışacaktır. Dolayısıyla da siz bu anlamda artık böyle <laughs> evinizin düzeni, güzel biblolarınız, örtüleriniz, ortalarda yerlerde vazolar, kaktüs çiçekler ne varsa onları artık toplamanın vakti geldi. E, çünkü gerçekten kendilerine zarar verirler, aman Allah korusun. E, işte arkalarında sert bir cisim olduğunu fark etmeden oturmaya çalışabilirler. E, bu yüzden de evinizin düzenini değiştireceksiniz. Yani bunun ötesinde başka bir şey yok maalesef. Ee, geçen ay altıncı ayda zaten bir ek gıdaya geçiş söz konusu olmuştu. Eğer ki Allah korusun bebeğinizin yutma problemleri yoksa, işte herhangi bir sağlık sıkıntısı yoksa vesairesi, kendisi psikolojik olarak buna hazırsa zaten geçen aydan bir ek gıda hareketlerine başlamıştık. Bu ay daha düzenli olarak yemeklerini daha iyi yiyecektir. Buna bağlı olarak da işte geceleri acıkmayacağından ya da az acıkacağından dolayı daha uzun süreler uyuyacaktır. Gündüzleri daha az e, uyuyabilir. Çünkü aktiviteleri fazlalaştı artık, hareketleri fazlalaştı. Geceleri de uyandıklarında tabii ki tekrar anne sütüyle e, buluşturmamız gerekiyor yine çocuklarımızı.
Ee, ek gıda veriyoruz diye bunlardan uzaklaşmıyoruz bildiğiniz gibi. Eğer mama takviyesi yapıyorsanız da doktorunuzla görüşerek artık e, anne sütüyle mi mamayla mı devam etmeniz gerektiğini size anlatır geceleri ama anne sütü her zaman çok daha iyidir. Hem bebek sizi yanınızda yanında hisseder ve güvende hisseder kendisini. Hem de zaten gündüz eğer mama takviyesi yapıyorsanız gündüz vermenizde de fayda vardır. Gündüz uykuları her üç saatte bir, genelde bir buçuk saat civarında olur. Bu her bebekte olmaz. Ben hep kendi oğlumdan örnek veriyorum. Çünkü yaşadıklarım üzerine konuşuyorum birçoğunu. Benim oğlum maalesef ki uyku problemi ta lohusalıktan itibaren hep yaşadık. Hala daha yaşıyoruz. Buna da hem araştırmalar hem doktoru çok yoğun, kafası çok yoğun, işte çok hareketli, sürekli bir şey düşünüyor ve o düşünceleri içinde uyku uyumak istemiyor. Uykuyu bir, nasıl söyleyeyim, hani yetişkinlerde vardır ya zaman kaybı gibi, o da öyle düşünüyor. E biraz da genetik de olabilir çünkü ben de aynı pozisyondayım. Uykuyu bir zaman kaybı olarak görüyorum kendime e, ve dolayısıyla uyanık kalmak dönemi benim için çok daha verimli olduğunu düşünüyorum. Maalesef ki uyuyamıyorum. Yapacak da bir şey yok bu anlamda. E, o yüzden çocuğuma da <laughs> yani isterdim uyumasını tabii ki. Hani o en azından uyur, uyurken ben de dinleneyim. E, olmayabiliyor maalesef. E, henüz ilk dişini çıkarmadıysa çıkarabilir. Bu bazı bebeklerde daha geç olur, daha erken olur. Bunun da ne dedik? Genetik faktörü var dedik önceki videolarımızda. E, ben bebeklerde diş, diş çıkarma dönemiyle ilgili de video yapmıştım. Eğer onu da dinleyebilirseniz orada da zaten ayrıntılarıyla anlatıyorum bu diş çıkarma olayını. Ee, ve diş çıkarırken başınıza neler gelecek onları da anlatıyorum. Diş çıkarma döneminde biliyorsunuz salyaların miktarı artar. Buna bağlı isilikler olabilir vücudunda, işte boynunun altında vesaire. Elimizden geldiği kadar kuru tutmamızda fayda var. Ee, ama hani çok da böyle çok aşırı bir e, salyalanma söz konusu, ıslanma söz konusu oluyorsa da maalesef her dakikada tabii ki e, bunu yapamıyoruz. Çünkü her dakika böyle çeşme gibi şakır şakır akıyor bazen o salyalar. E, Ben açıkçası kehribar kolye takmıştım. Hani bunun e, tıpta ne kadar yeri var bilmiyorum ama gerçekten ben yararını gördüm. Bazı anneler yararını hiç görmedik diyorlar. Ama ben gerçekten çok yararını gördüm. E, hep boynuna taktım ama geceleri hani boynuna artık kendi elini vesairesini kullandığı için e, uyanır da bir yere takar vesaire korkusundan onu çıkarıp vücudundan ayırmamak adına bileğine, ayak bileğine takıyordum. Gündüz tekrar boynuna takıyordum. E, dolayısıyla siz de bu dönemlerde böyle şeylerden destek almak isteyebilirsiniz belki diye söyledim. Ee, onun dışında hani ishal, hafif bir ateşle vesaireyle karşılaşabilirsiniz. Huzursuzluk, iştahsızlık, e, memeyi bile emmek isteyeme-, istemeyebilir. O yüzden bebeklerimize bu dönemde biraz daha e, zaman e, tanımamız gerekiyor ve anlayışlı olmamız gerekiyor. E, Bu kızarıklar olabilir demiştim. Onunla da ilgili ben doktoruna danıştığımda bir merhem vermişti. Çok hafif ince bir şekilde onu sürüyordum. Ve o çok fazla olan kızarıklıklar gidiyordu. E, bu dönemde bebeğimizin diş temizliğini de sadece suyla ve yumuşak bir bezle, yani bir gazlı bez vesaire olabilir. Onunla birlikte hani e, diş temizliğini de yapabiliriz. E, sakın ha sakın fırça ya da macun herhangi bir şey kullanmıyoruz zaten bu dönemde. Bu böyle on dördüncü ayına kadar da sürebilir. E, bu emeklemelerin hani dışında böyle ilk adımları falan atmaya çalışan bebekler de olabilir bu dönemde. Yine e, oyuncaklarına uzanmak isteyen, kendisi hani atlayıp almak isteyen, ne bileyim şarkılarla, işte türkülerle işte hoplatıp zıplamaktan hoşlanırlar bu dönemdeki bebekler. O yüzden sürekli böyle bir e, ebeveynin onun sürekli almasını ve onun ilgilenmesini çok isterler bu dönemde yine. E, gerçekten de bütün bu aslında taleplerini karşılamak gerekiyor bebeğimizin. Hem ruhsal hem duygusal hem psikolojik dengesi hem de vücudunun dengesini korumak adına bunlar çok çok önemlidir. E, ayrıca da bu dönemde bebeklerimiz artık belli bir rutine de giriyor ya, hani normalde işte kitap okunmasından, şarkı söylenmesinden, ninni söylemesinden hoşlanır bebekler. <laughs> Benim bebeğim benim ninni söylememi hiçbir zaman istemedi. Hala daha bir şarkı söylememi, mırıldanmaya çalışsam gelip beni susturuyor. Nedenini bilmiyorum. Sesim <laughs> sesim güzeldir oysa gidiyormuşum. Hayır. Evet, güzel olmayabilir ama çocuğum da bundan hoşlanmadığını net olarak bana e, gösteriyor yani her seferinde. Ama ben de elimden geldiği kadar kitaplar okudum. Kitaplar okurken de ona işte gösterdim o büyük e, resimleri, oradaki hayvanların seslerini çıkarmaya başladık. Bir dönem sonra zaten oradaki hayvanların seslerini de çıkarmaya başlayacak kendisi. Dolayısıyla o bu bebeğin gelişiminde çok önemli bir rol oynuyor ve onun konuşmasına da çok büyük etki ediyor. Her şeyi oyunlarla anlayacak, oyunlarla öğrenecek. Öyle öyle bir dönemde yani. Bizim kaşımızdan, gözümüzden, ses tonumuzdan öğrenecek. Dolayısıyla biz ona ne kadar yakın davranırsak, ne kadar iyi niyetli olduğumuzu gösterirsek, ne kadar sevecen olduğumuzu gösterirsek aynı o şekilde bir evlat yetiştirmiş olacağız. Mutlu bir evlat yetiştirmek gerçekten çok önemli. Çünkü o mutluluk bütün hayatına sirayet edecek bundan sonra. Ee, öyle ki bağışıklık sistemine bile sirayet ediyor mutlu bir bebek yetiştirmek. Anne babadan böyle kopmak istemeyen bebekler olabilir. Böyle ayrılık korkusu yaşam, yaşayan bebekler olabilir. Yanında ister uykuya dalmadan önce ona dokunmak ister vesaire. Aslında bunların hep bütün te- şeyleri, talepleri karşılanması gerekiyor. Yoksa gerçekten çok büyük derin yaralar oluşabiliyor bebeklerde. O yüzden elimizden geldiği kadar bebeğimize dokunacağız. Onun da bize dokunmasını, bizimle olmasına müsaade edeceğiz. Yani geceleri bazen uyumak istemeyebilecek, uzun saatler onu uyutmaya çalışmak yerine yarım saat, kırk dakika onunla başka bir aktivite yapıp, yani bu çocuk uyumayacak belli artık deyip onunla başka bir aktivite yapıp ondan sonra uyutmaya çalışmak çok daha mantıklı olur. Hem siz yorulmazsınız hem de bebeğiniz yorulmaz bu anlamda diye tekrar eklemek istiyorum.
Ee, bebek gelişimine gelirsek aslında yedi aylık bebeklerde kız bebekler işte altmış santimle yetmiş iki santim arasında vesaire değişebiliyor boy uzunluğu. E, kilosu da işte beş bin yedi yüz ile dokuz bin sekiz yüz gram arasında vesaire de gene değişiyor. Aynı dönem için erkek bebeklerde boy altmış iki ile işte yetmiş beş santimetre arasında değişiyor. Ağırlığı da altı bin ile bin üç yüz gram aralığında falan değişiyor. Gene, gene hatırlatmak istiyorum bunu, her seferinde söylüyorum. Bu bebekler illa bu kilolar arasında olacak. Yani üç aşağı beş yukarı altı kilo ile dedik, hani beş dokuz yüz elli oldu. Hani böyle krizlere girmeyeceğiz. Niye bebeğimiz kilolu değil vesaire diye. Bunlar belli rutin alınmış şeylerdir, rakamlardır. Bütün doktorlar evet bunları kontrol ederken bu aralıkta olmasını beklerler. Ama tabii önemli olan sizin psikolojiniz ve bebeğinizin e, psikolojisidir. Dolayısıyla hani üç aşağı beş yukarı bunlar çok önemli değildir. E, sağlığı yerinde olsun. Bir dahaki ay bunu telafi edecek bir pozisyona geçebilir. O ay rahatsızdır, dişleri çıkıyordur çocuğun, kilo bile vermiş olabilir. Yiyemiyordur. Herkes bir değil. Dolayısıyla e, bebeğimizde bu inişler çıkışlar da bizim canımızı sıkmamalıdır sevgili anneler. Buna da çok dikkat edin. Ee, işte her kontrole gittiğinizde bebeğinizin kilosu, işte boyu ölçülüyor, baş çevresi ölçülüyor. Biliyorsunuz baş çevresi de çok önemlidir. Neden önemlidir? Çünkü beyin gelişimi, beyin gelişimi olduğu için de e, başının büyüklüğüne göre, gelişimine göre beynin herhalde bir şeyi var, rotası var. Onu hesaplıyorlar. O yüzden de onu da e, yine ölçüyorlar her defasında. E, yedi aylık bebeğin zihinsel gelişimi nasıl olur diye soracak olursanız, bu ay artık yaptığı her şeyin insanlar üzerinde aslında bir etkisi olduğunun farkında bebek. Ağladığı zaman ne olduğunu farkında, güldüğü zaman ne olduğunun farkında. Ee, ne bileyim işte yerden kalkarken pıt diye düşer, siz ay düştü falan derken onu gözlemler ve bir daha tekrar tekrar size bunları yaptırmaya çalışır. Bunların hepsinin farkında. Ee, konuşmak için sürekli çabala, çabalarda bulunur, sürekli tekrar eder. Geçen ayki altıncı ayda da söylemiştim, tekrarlar vardır. Baba baba mama mama. Bu sesleri çıkarmaya çalışır ve konuşmaya çalışır aslında. Ve biz bu dil, dil gelişimi için ona elimizden geleni yapacağız. Ee, ve işte oyuncaklarla birlikte oynarken, toplarken vesaire onun bize yardım etmesini, hani e, oyuncak işte poşetinin içine bir tane de onun atmasına müsaade etmemiz gerekiyor. Onu böyle sürekli her şeyden de artık korumadan yanımızda en azından böyle yerlerde emekleye emekleye bir şeyler yapmasına müsaade etmemiz gerekiyor.
Ee, bu dönemlerde çocuklar farklı oyuncaklara da ilgi gösterebilir. Benim çocuğum tencere tavaya ilgi göstermişti. Hiç oyuncaklarıyla oynamak istemiyordu. Bir tane de mavi arabası vardı. Ben hep ona söylüyordum mavi araban nerede diye. Böyle gözüyle görüyordu ama bana asla yerini göstermiyordu. Böyle de bir inat oğlum var benim. Dolayısıyla ama bütün tencere tavayı da salonun ortasına getirmek istiyordu. O sorun değil. Belli bir süre sonra zaten onları da bırakıyor. Yani belli şeyler belli dönemlerde ilgisini çekiyor. Bunlara da lütfen karşı koymayın. Her zaman için her çocuk aynı şekilde oynayacak değil. Aynı kartlara bakacak değil. Aynı ne bileyim legolarla oynayacak değil. Ve mutlaka ki yaşını aslında yaşına göre oyuncaklar seçmek çok daha mantıklı. Onu ben bir yerde birazcık bir hata yapmıştım. Ee, biraz daha işte legolar vesaireler sonradan çocukların oynayabileceği bir şeyken ben erkenden almıştım ve oynamasını istemiştim ama oynamamıştı çocuğum. Zorladım mı? Hayır, zorlamadım ama neden oynamıyor vesaire diye araştırdığımda da bu karşıma çıktı. Yani çocuklar her dönemde her oyuncakla oynamaya açık değiller ya da hazır değiller ya da ilgisini çekmiyor. Yani bunun artık başka bir üstüne gitmenin de anlamı yok. E, sosyal gelişimi nasıl derseniz e, ihtiyaçlarının çoğunu gülerek ve çığlık atarak zaten karşılıyor. E, bu dönemde yine onun duygularına önem vermemiz gerekiyor. Yani o istemeden falan başkasının kucağına verip onun sevmesine müsaade etmek ya da burada otur çocuğum ben geleceğim diyerek onun ağlayarak orada kalmasına müsaade etmememiz gerekiyor. Gerçekten de bunlar travma olabilir çocuklarımızda. O yüzden o istemediği hiçbir şey aslında bu dönemde yapmamamız gerekiyor. E, tanımadığı insanlarla karşı karşıya geldiğinde tepkilerini gösterecektir. Bazen ortamda bile bulunmak istemeyebilecektir. O yüzden de bunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. İşte kopya, kolyenizi, küpenizi çekiştirebilir. E, biberonla kendisi mamasını yiyebilir. Kaşığı tutmak isteyebilir. E, mamaya doğru e- yani eğilimi olan çocuklar, yemek yemeyi seven çocuklar bunları daha çok gösterir. Etraftaki artık küçük motor becerileri de gelişmeye başladığı için küçük şeyleri de mutlaka etrafından kaldırın. Allah korusun büyük kazalar olmasın. O yüzden artık gerçekten en başında da söyledim ya videonun, çocuklarımızın bütün ihtiyaçlarını karşılayabilecek ve rahat hareket edebilecek evler olmalı. Yani bu dönemde misafirim gelecek, evim güzel olsun, aman ortadaki sehpamın yeri değişmesin, şu çiçeğim şurada duracak mutlaka, konsepti böyle evimin falan gibi şeyler düşünmemeden, düşünmeden sadece ve sadece çocuğumuzun ihtiyaçlarını karşılayacak bir ev ortamı yaratmamız gerekiyor. Onun dışında da biz onlara dikkat edersek ve gözümüz hep üstünde olursa onların da başına bir şey gelmeyecektir.
Ee, yedi aylık bebeklerin sağlık kontrolleri her, yani bu ay aşısı yok yedi aylık bebeğin. O yüzden bu ay sizi yani doktorunuz çağırmamış olabilir. Ee, ya da işte aile hekimliğine götürüyorsanız onlar çağırmamış olabilir. Ama kafanızda takılan bir şey olursa, diş çıkarma problemleri vesaire yaşıyorsanız mutlaka götürün, doktoru görsün. Ama bu ay bir aşı yok sevgili dinleyenler. Ee, yani bu ay en önemli konulardan bir tanesi ne dersiniz? E, diş çıkarma. O konuda biraz onlara destek verirsiniz, yardım ederseniz Allah'ın izniyle e, üstesinden gelirsiniz. Hazırlıklı olun. Artık yeme içme de zaten başladığı için güzel düzenli de beslenmeye başladığı ise bebeğiniz hiçbir sorununuz olmayacaktır. İnşallah da tabii anne sütüne devam ediyorsunuzdur. İnşallah herkes devam etsin. E, dün bir abonemden bir mail e, geldi, bir mesaj geldi. Bana dedi ki Allah e, bütün, e, ben hep söylüyorum ya Allah e, isteyen herkese evlat nasip etsin diye. Bakacak insanlara Allah nasip etsin. E, üstesinden gelebilecek, onları sevebilecek, e, koruyabilecek insanlara Allah çocuk nasip etsin değil mi diye yazmış. Eğer bunu da dinliyorsa selam olsun ona. Evet, gerçekten çok doğru bir şeye değinmiş. Doğru bir konuya değinmiş. Ben de duamı bu anlamda değiştirmeye karar verdim. Gerçekten bebeklerimizi sevmeyen, saymayan, korumayan hiç kimse onların başına daha büyük belalar getirecekse, onları iyi yetiştiremeyecekse, mutlu bir evlat, mutlu bir insan yapamayacaksa, suçlarla ya da başka şeylerle karşı karşıya koyacaksa Allah tabii ki gerçekten istemenin dışında gerçekten doğru insanlara, doğru ebeveynlere çocuk nasip etsin. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Dünden beri gerçekten düşünüyorum. Bazen diyorum Yaradan'dan isterken aslında ne kadar yanlış, bazen yanlış cümleler kurabiliyoruz. İsteyen herkes değil, gerçekten hak eden ve isteyen herkese evlat nasip etsin diyorum. Bu videomu da bu şekilde kapatmak istiyorum sevgili dinleyenler. Hepiniz sağlıkla kalın inşallah. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.